Belediye Meclisi üyesi arkadaşlar, yönetim ve gençlik kolları, kadın kolları başkan ve üyeleri, mahalle temsilcilerimiz, mahalle muhtarlarımız, AK Parti ailesinin çok değerli mensupları, basınımızın çok değerli mensupları, AK Parti Beşikdüzü İlçe Teşkilatı'nın Ocak ayı İlçe Danışma Meclisi toplantısına hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Çok değerli katılımcılar, öncelikle bu toplantılarımıza ve bütün etkinliklerimize cani gönülden iştirak ettiğiniz için en yüksek mahallemizden merkezimize kadar otuz dört mahallemizden iştirak eden siz değerli dava arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, AK Parti bir istişarenin partisidir. AK Parti milletin içinden çıkan ve milletin ta kendisidir. Öyle olmasaydı on üç yıldır her seçimde oylarını artırarak iktidarda bulunmazdı. Çünkü AK Parti millete tepeden bakan zihniyetlerden tamamen uzak, milletle ham, hemhal olan ve milletin derdiyle dertlenen bir partidir. Değerli arkadaşlar, özellikle son zamanlarda millet olarak üzgünüz. Üzgünüz çünkü içerideki terör olayları bizi gerçekten çok üzüyor. Özellikle terörün içerideki bu acımasız yüzünü dışarıdaki işbirlikçileriyle birleştirerek bu güzel ülkemizi zora sokmak isteyenler her zaman olmuştur. Ama son zamanlarda çok daha fazla üzerimize gelmeye başladılar. Ama özellikle devletimizin ve hükümetimizin üstün çalışmaları ve kararlı tutumuyla hak ettikleri dersi bir bir alıyorlar. Bu terör öyle acımasız ki bunda hiçbir Faktör bırakmıyorlar ki bunlar için bir ayrıcalık olsun. Bebekteki, kondaktaki çocuktan yaşlı nineye, güvenlik kuvvetlerimizden askerimize, vatandaşlarımızı katlediyorlar. Devlet, hükümetimiz cansiparhane o yöreye okul yapıyor, okulları yakıyorlar. Hastane yapıyor, hastaneyi yakıyorlar. Camilerimizi yakıyorlar. Tabii ki o Kürt kardeşlerimizin bunlardan tenzih ediyoruz. Ama o yörede çok fazla içimizi acıtan olaylar oluyor. Allah'ın izniyle bu terörün de üstesinden en iyi şekilde geleceğiz. Hükümetimiz bu konuda çok kararlı. Kurucu Genel Başkanımız ve Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bu P K K terörünü ve onun dışarıdaki işbirlikçilerini inşallah Allah'ın izniyle tamamen kökü kazınana kadar bu operasyonlar devam edecek. Gördüğünüz gibi son zamanlarda özellikle Temmuz ayından bu yana yapılan operasyonlarda çok büyük bir ivme kazanıldı. Ama tabii ki o yöremizdeki insanlarımız da çok büyük zorluklar çekiyorlar. İnşallah bu terör belası ortadan kalktığında o yöredeki insanlarımız da hak ettikleri bir şekilde hizmetten ve tüm imkanlardan nasiplerini alacaklar. Devletin şefkatli eli sürekli onların üzerinde. Onlar silah atıyorlar, onlar mermi atıyorlar, onlar bomba koyuyorlar ama silahlı kuvvetlerimizin, emniyet güçlerimizin cansiperhane ve insancıl hizmetleri bu silahların altında yine onlara gitmek için büyük gayret gösteriliyor. Değerli arkadaşlar, özellikle sınırımızdaki katil Esed'in zulmü altında olan ve ona destek veren Putin'in bombaları altında kalan Bayırbucak Türkmenlerimizle ilgili genel merkezimizin bir yardım kampanyası var. Önümüzdeki hafta sonuna kadar sizlerden, bütün teşkilat mensuplarımızdan, bütün vatandaşlarımızdan isteğimiz bu Bayırbucak Türkmenleri için kuru gıda, konserve, giyecek, battaniye, çocuk bezi ve bu şeyde yardımlarınız mutlaka hepimizin verebileceği şeyler var. Bunlardan eğer koli, çuval yaparak teşkilatımıza getirirseniz sizlerin adına bunu Sosyal Politikalar Bakanlığımızın Trabzon İl Müdürlüğü girişimleriyle, marifetleriyle o yöreye gö- göndereceğiz. Değerli arkadaşlar, biz şu anda burada Koltuklarımızda otururken klimalarımız çalışıyor. Son derece iyi bir ortamdayız ama orada Bayır Bucak Türkmenlerimiz, kardeşlerimiz çok zor şartlar altında inim inim inliyorlar. Özellikle istirham ediyoruz, varsa bu hafta sonuna kadar, yani Perşembe gününe kadar teşkilatımıza eğer bunları ulaştırırsanız biz de sizler adına bunu e, İl Sosyal Politikalar Müdürlüğü'ne göndereceğiz. Değerli arkadaşlar, ilçemizde gerek belediyemizin gerekse kamunun çok güzel hizmetleri var. Geçtiğimiz on beş gün önce, bundan on beş gün önce bir e, kar e, mevsim itibariyle zaten kış kar yağdı. Takriben yer yer bir metreye kadar e, kar yağdı. Yollarımız kapandı ama belediyemiz gerçekten Sayın Belediye Başkanımız Orhan Bıçakçıoğlu'nun e, gözetim ve yönetiminde çok güzel cansiperhane bir çalışmayla bütün mahallelerimizde yollar en kısa zamanda açılarak hizmete hazır hale geldi. Ben bu çalışmalarından dolayı başta Belediye Başkanımız Sayın Orhan Bıçakçıoğlu'na ve değerli ekibine huzurlarınızda sizler adına teşekkür ediyorum. Yine, yine ilçemizde kamunun, kamunun işte cezaevi inşaatı büyük bir hızla devam ediyor. Bunun yanında İmam Hatip Lisemizin pansiyon, iki yüz kişilik pansiyon inşaatı ile ilgili ihale çalışmaları başladı. Bölge trafik istasyonunun ihalesi yapıldı, yer teslimi yapıldı. Ve belediyemizin, biraz sonra Sayın Başkanımız tabii bu konuları geniş detaylarıyla sizlere bilgi verecek. Belediyemizin gerçekten hummalı bir çalışması var. Beşikdüzü'nü yeniden inşa edecek, Beşikdüzü'nü parmakla gösterilecek bir ilçe konumuna getirecek çalışmalar var. Kendileri bu konuda geniş açıklamalarda mutlaka bulunacaktır. Ben gerçekten Beşikdüzü Belediyesi'nin, Beşikdüzü'nün ve Beşikdüzü insanının otuz dört mahallesinin çok büyük bir şanslı bir dönemde olduğunu, bunu hepimizin idrak ettiğimizi, bu dönemde Beşikdüzü hak ettiği hizmetleri en iyi şekilde alıyor ve almaya devam edecek. Burada gerçekten belediye başkanımızın büyük gayretleri var ve hükümetimizin belediyemize destekleri var. Biz teşkilatlar olarak birlikte çok güzel hizmetlere imza atıyoruz.
Belediyemiz, belediye başkanımız yirmi dört saat esasına göre gayretlerini sarf ediyor. Yine kendilerine teşekkür ediyorum. Bu arada hükümetimizin seçimden önce vermiş olduğu sözler vardı değerli arkadaşlar. Biz hiçbir zaman seçimlere dayalı bir iş yapmadık. Hizmete dayalı, hizmetin gerekliliğine göre eğer bir yere yapılacak iş gerçekten gerekliyse onun bizim hükümetimiz ondan taraf oldu. Popülist politikalara asla prim vermedik. Bu bağlamda özellikle asgari ücretlimiz çok zor durumdaydı. Asgari ücreti bin üç yüz liraya çıkaracağız dedi hükümetimiz. Hemen şeyden sonra hükümet kurulur kurulmaz asgari ücret bin üç yüz liraya çıktı. Muhtarlarımızın maaşlarında iyileştirme yapılacak denildi. Muhtarlarımızın maaşlarında aynı asgari ücrete paralel düzenleme yapıldı. Şu anda bu e, meclisimizde bu konu görüşülmekte ve en kısa zamanda muhtarlarımızın da tabii ki bunlar da bizim mahallelerimizde çok gayretli çalışmaları var. Muhtarlarımız da hak ettikleri ücrete kavuşuyorlar. Yine emeklilerimize yılda bin iki yüz lira verileceğiz denildi. Bununla ilgili de hemen hükümetimiz bu çalışmayı da meclisten geçirerek emeklilerimize bu e, desteği yapmış oldu. Değerli arkadaşlar, gerçekten özellikle bizler e, çok şanslıyız. Çünkü Beşikdüzü gerçekten Trabzon'un batıdaki ilk kapısı. Biz Trabzon'un ilk yüzüyüz batıdan doğru gelince Beşikdüzü hep farklılığını hissettirmiştir ama bu dönem çok daha fazla, çok daha farklı hissettiriyor. Sayın Belediye Başkanımızın Beşikdüzü il gibi olacak söylemi kendisini hissettirmeye başlıyor. Onun için ben özellikle istirham ediyorum. Bütün teşkilat mensuplarımızdan şunu istirham ediyorum. Bu söylediklerimiz gerçekten oluyor mu? Bakmalarını istiyorum. Sadece bizi dinlemelerini işte orada dediler ama oluyor mu? Değerli arkadaşlar, biz diyoruz ki cezaevi Beşikdüzü'ne ekonomik olarak çok büyük katkı sağlayacak ve bu yapılıyor. Hummalı bir çalışma var. Ama bazen duyuyoruz ya öyle diyorlar ama belki de gidecek buradan diyorlar. Değerli arkadaşlar, gidin bakın bu söylediklerimiz doğru mudur? Sizleri bir Ambarlı'dan doğru şu Akese yakasına doğru bir gelin bir bakın. Görün önce. Görün ki ne yapıldığını bakın. Bir Beşik Dağı'na çıkın. Bir Beşik Dağı. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Beşikdüzü'nde ben iddia ediyorum. Beşikdüzü'nde yaşayan yirmi iki bin sekiz yüz kişinin belki de en az on sekiz bin kişisi, on dokuz bin kişisi Beşikdüzü, Beşik Dağı'na çıkmamıştır.
Çıkmamıştır. Değerli arkadaşlar çıkınız. Şöyle Beşikdağı'ndan bir Beşikdüzü'ne bir bakınız. Orada bir, bir hayal ediniz, bir hayaliniz olsun. Orada o tesisler olursa Beşikdüzü nasıl olur? Bir düşününüz ve yapılanları bir görünüz orada. Görün ki anlatabilirsiniz. Anlamadan anlatılamaz. İnanmadan inandıramazsınız. Bir bakın. Yani sadece bizim söylediklerimiz ya hep söyleyip duruyorlar. İşte tamam ama bir bakın doğruyu mu söylüyoruz? Belki yanlış söylüyoruz biz. Bir bakın arkadaşlar. Onun için Beşikdüzü'nde çok güzel şeyler oluyor. Olmaya da devam edecek. Ben daha fazla zamanınızı almak istemiyorum. Ama tekraren özellikle hepinize gerek şahsım, gerek belediye başkanım, gerek teşkilatlarım adına şükranlarımı sunuyorum. Her ay bu toplantı